Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te haftanın birinci dokunulmazlık oyununu kırmızı takım galibiyetle sonuçlanmış ve ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan takım ayrıca altın kaşığı hangi yarışmacının aldığı merak konusu olmuş durumda. Siz değerli MasterChef izleyicisine önce sormak istiyorum. Sizce haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı mı yoksa mavi takım mı olur? Kazanmasını istediğiniz ve kazanacağını düşündüğünüz takımı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bakalım hangi arkadaşlarım kazanan takımı doğru bilecek? Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım olacaktır. Mavi takımın kazanmasına sevinecek arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Kaşık alan isim de birazdan kanalımızda olacak. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.